Sevgili Saliha Gül, Arapça kökenli olan isminiz Saliha, dinin emir ve yasaklarına uyan iyi ahlak sahibi anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilir, ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. İsminiz birçoğu oldukça acı verici olan insanlarla yeni deneyimler ve yoğun bir ilişki kurma isteği yaratıyor. Bu isim size girişken bir kişilik ve hızlı düşünen, yaratıcı ve çok yönlü bir doğa veriyor. Ancak duygusal olarak dengesiz olabilirsiniz. Değişimi ve seyahat etmeyi arzularsınız. Sisteme ve rutine uymak yerine yaratıcı olmanıza, bağımsız hareket etmenize izin veren fırsatların tadını çıkarırsınız. Ancak taahhütlerinizi yerine getirmeniz zor olabilir. Kendinizden emin ve pozitif görünseniz de aslında güvensizsiniz ve zaman zaman kendinizi bilinçli hissediyorsunuz. Sabır ve düşünce derinliğiniz bozulabilir ve prensip meselelerindeki duruşunuzda sorunlar yaşayabilirsiniz. Öneriye çok açıksınız ve bu nedenle sizi heyecan arayışının veya duygusal hoşgörünün yan yollarına götürebilecek zararlı çağrışımlara dahil olabilirsiniz. Farsça kökenli olan isminiz Gül, katmerli kokulu çiçekleri olan pek çok türleri bulunan gülgillerin örnek bitkisi anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Diğerleri ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Biraz gerginsiniz ve üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz size kendinizi ifade etme ve sık sık içine çekildiğiniz kısıtlamalardan ve monotonluktan arınmış insanlarla iletişime geçme arzusu veriyor. Kendiliğinden ve doğal olmayı arzulamanıza rağmen genellikle teknik ve metodik çabalarınız sizi hayatın talihsizlikleri ile karşılaştırabilir.
Yapınız gereği arkadaş canlısısınız ancak kendinizi ifade etmedeki zorluk nedeniyle birlikte olmanın istediğiniz gibi tadını çıkaramazsınız. Yapmaya karar verdiğiniz her konuda titiz davranabilir ve her şeyin yerinde olduğu iyi düzenlenmiş bir yaşamı sürdürmeyi arzularken istediğiniz sistemi ve düzeni oluşturmak sizin için kolay değildir. Arzularınız ve ifadeniz arasında yeteneklerinizin kapsamına izin vermeyen bir çatışma vardır. Derin niteliklerinizin bu şekilde yerine getirilmemesi sizde baskı ve hayal kırıklığı yaratabilir. Saliha ve Gül isminizin ortak özellikleri. Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu Kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.